Bismillah. Ramazan kapımıza yeniden dayandı. Her yıl olduğu gibi. Ama bu yıl... Peki biz gerçekten hazır mıyız? Yalnızca açlığa sabretmeye mi ya da kalbimizde bir dönüşüm için mi? Çünkü Ramazan sadece bir ay değil. İçimizdeki kirleri silmeye, kalbimizi yeniden duymaya, ruhumuzu arındırmaya gelen bir misafir. Bugün birlikte soracağız. Ramazan bize aslında ne söylemek istiyor? Ramazan, iman takviminde özel bir ay. Çünkü bu ayda ilahi mesaj, Kur'an-ı Kerim insanlığa inmeye başlamıştır. Bu yüzden Ramazan'a Kur'an ayı denir. Ve yalnızca bu değil. Bu ay başladığında cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanların vesveseleri zayıflar. Ramazan, ruhumuzun yeniden nefes aldığı bir vakit. Rahmet, mağfiret, umut, uyanış. Bu ay, Allah'ın mümin kullarına uzattığı bir merhamet eli ve geçmişin pişmanlıklarını tövbe kapısına yönlendiren bir davettir. Gerçek inanan bu daveti görür. Kalbinin haritasını yeniden çizer. Eski alışkanlıkları bırakmak, kötü sözleri törpülemek, günah defterini temizlemek. Ramazan bir manevi okuldur ve bu okulun ilk dersi değişmeye gönül açmak.